Smart Milk makinesine bir şans daha veriyorum. Bu sefer makineye insan gibi davrandığımız için sihirli sütlerden birini veriyor bize. Geçen sefer bozuk süt yapmıştı hatırlarsanız ve çocuğum kusmuştu. Zoe'cim başka yer yokmuş gibi yürüyen bandın içine oturmuş sütünü hüpletiyor. Sütü içince de nur iniyor çocuğun üstüne. Bu arada Emma da arka tarafta diğer bebiş için süt hazırlıyor. Bugün ikizler için hızlandırılmış kurs günü. Tek biberonla her şeyi öğrenmelerini istiyorum. Ee, Zoe birazcık çaba harcasa keşke yürüyebilmek için. Bakalım kime de, e, konuşmayı öğreteceğiz. O yürümeyi öğrenmişti daha önce. Bu arada Zoe yürümeyi çok çabuk öğrendi. O yüzden ona konuşmayı öğretiyoruz ama mama sandalyesi dememe konusunda biraz direniyor. Kim de hızlandırılmış kurstan kaçmak için burada köpekle sevimli pozlar veriyor bize. Yemezler küçük hanım. Hemen şarkı söylemeyi, konuşmayı ve lazımlığa kendi kendine oturmayı da öğreneceksin. Arina da bez ve biberon cehenneminden kaçmak için üniversite başvurusunu yapıyor. Artık taksiye binecek, üniversitesine gidecek, bu evi terk edecek. Hemen tüm aile koşuyor Arina'yı uğurlamak için, el sallıyorlar. Ama Arina pek umursamıyor. <laughs> Sanki markete gidermiş gibi evden çıkıp gidiyor böyle elini kolunu sallaya sallaya. Dışarıda da dolu yağıyor şansına çocuğun. Bu arada Arina'ya bir artı bir bir ev tuttuk. Yurtta kalmayacak, evde kalacak. Çünkü birkaç gün sonra Lily de onunla birlikte üniversite okuyacak. Babası getirdi buraya da Arina'yı. Arina şimdi büyüyor. Kıyafeti biraz tuhaf olsa da kendisi çok güzel maşallah. Babası da duygulandı. Küçük prensesi büyüdüğü için. En yakın zamanda uzaylı Johnny ve kız kardeşi Lily de üniversitede ona eşlik edecek.